Ya uzun zamandır videoyu çekmek istiyordum. Ee, ama bir türlü denk gelmedi yani gerçekten bir türlü nasip olmadı falan. Şu son günlerde gene çok böyle yoğun şeyler yaşadım ben. Ondan sonrasında ama böyle içimden de o kadar çok böyle videoyu atma isteği içerisindeyim ki ya dedim herhalde bir kişiye falan ulaşacak. Yani bir kişinin ya da böyle bir sohbet etmeye ihtiyacı var belki. Ee, ama ya da kendi içinde bir yalnızlık çekiyor ya da hiç arkadaşı olmadığını düşünüyor. Ee, gene de hani bir internet vasıtasıyla ya da birdenbire karşına çıkacağımdır. O yüzden de e, bir şekilde bu ihtiyacımı karşılamam gerekiyordur diye düşündüm. Bu son zamanlarda böyle hayatın çok daha mistik ilerlediğini fark ettim. Çünkü evet, insanoğlunu hayvanlardan ayıran seçimleridir. Hani seçimlerimiz sayesinde e, daha farklı yollara saparız. Kendi geleceğimize yönelik belli başlı izlenimler ve ger- gerçeklikler yaratırız. Bunlar çok doğru elbette ama bazen bu seçimlerimizin de dışında, hatta çoğu zaman kendi seçimlerimiz ve isteğimiz dışında da gerçekleşen bir sürü olaylar silsilesi vardır. Bunu bazen göremeyiz. Çok isyankar oluruz insan olarak ya da çok üzülürüz. Yani bir olayı o kadar çok içselleştiririz ki e, onu kabul etmek istemeyiz. Ya da neden oldu deriz. Ya da deriz ki ya şu oldu bu oldu, ben işte aptal mıyım salak mıyım da bunlar benim başıma geldi diye daha da örseleriz durumu. Ama aslında e, kendimiz için olan o doğru zamanı fark edemiyoruzdur ya. Bunu çok geniş bir perspektiften şöyle sakinleşip durup çok öteden gördüğümüzde olaylar çok daha farklı ilerlediğini gördüm yani ben. Mesela e, çok böyle kaygılı ve stresli bir zaman dilimindeyim. E, çünkü geleceğime yönelik belirsizlik, işte kaygı, ne olacak, ne bitecek, zaten insan anda kalamıyor. E, oysa ki yapmak yaptığı zorunluluklar zaten anda kalmasını gerektiren zorunluluklar oluyor. Fakat anda kalmak da zorunlulukla çok zıt iki kavram olduğu için de insan bunu bir görev bildiğinde o zaman şey olmuyor, sağlıklı bir şekilde ilerleyemiyor. Dolayısıyla da e, bu anda kalmak özellikle günümüzde zaten çok zor. E, çünkü çok fazla uyaran var ve sürekli insanın kendini geliştirmesi gereken ve açığa çıkartması gereken bir potansiyeli var. Çoğu zaman bunun farkına bile varmıyoruz. Bunu ortaya çıkartmak için bayağı bir çabalarken ve o potansiyellerin ne olduğunu anlamaya çalışırken de bayağı bir e, sancılı bir süreç geçiyor hepimiz için muhakkak. E, her zaman insan tabii ki de e, etrafımızdaki bu dış olaylara karşı çok daha e, böyle şey yardımsever e, ya da böyle müdahaleci ya da destekleyici olamadığımız zamanlar olabiliyor. Çünkü kendi koşullarımız buna el vermiyor. Daha öncesinde kendi bireysel koşullarımızı yerine getiremiyor oluyoruz. Ondan dolayı da bir üçüncü kişiye el uzatma noktasında da tabii ki sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Ee, benim de bu işte üçüncü el, yani üçüncü kişilere el uzatma noktası derken insan kendisine yetebildiği kadar başkalarına yetebiliyor ya. Kendisine yönelik kapasitesi yeterliyse e, ve içerisinde bir doyuma ulaşmışsa ve yeterli bir şey varsa içerisinde, e, bir hafızası diyeyim, yer hafızası varsa o zaman evet el uzatabiliyor, dinleyebiliyoruz. Ama benim dinleme kapasitesi de çok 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 azaldı bu zaman diliminde. Çünkü kendimle ilgili bazı şeyleri tam oturtamadım. Ee, ve aynı anda birçok şeyi yapmayı seven bir insan olduğum için bunları da çok çok aza indirip kendim için en doğru olan seçeneğe yönelmek e, durumu da gerçekten şey oluyor. E, insanı çok zorluyor. Bu da şöyle oldu. Ee, bir ihtiyacı olan bana arkadaşım ki biz hiç daha önce, yani en son sekiz yıl yedi yıl öncesinde sadece bir saat falan denk gelmiştik. Bir arkadaşımın ablasıydı kendisi. Ee, ve o zamandan beri kendisi unutmamış hani beni ve hani gördükçe sosyal medyadan ya da işte arkadaşlarım vasıtasıyla gördükçe kendisine daha yakın hissettiği olasılıklar artmış. Kendisi de bunu belli etti. Hani söyledi. Ya dedi işte dedi Nur, seninle ben işte çok konuşmak istiyorum çünkü kendime sana çok yakın hissediyorum. Sonrasında e, tabii ki dedim hani ben elimden geldiğince konuşmak isterim. Kendime e, geçmişimde olanları anlatmak isterim, sunmak isterim dedim. Ondan sonrasında kendisi anlattığında ailesi tarafından e, çok baskı görüyor. E, yaptığı her eylemin çok fazla sorgulandığı, irdelendiği, e, kendisini sürekli açıklama yapmak zorunda kaldığı, e, kendisine göre yanlış bir evlilik yaptığı, bu evlilikten bir çocuğunun olması, o çocuğuna güzel bir gelecek veremiyor olması şu an, mezun olduğu işi yapamıyor olması, e, ama aynı zamanda da kendine gerçekleştireceği sağlıklı bir ortamda olmuyor olması gibi birçok etmene sahip. E, ve bana anlattığında benim geçmişimde de buna benzer çok fazla yön olduğunu fark ettim. Ve ona tabii ki de sunabileceğim bazı şeyler vardı. Çünkü yaşamıştım ben onları. O da şu an yaşamaktaydı. Gene başka bir arkadaşımın ilişkilere yönelik e, sıkıştığı bir durum oldu hemen arkasından. E, gözleri dolu dolu o ilişkiye yönelik almasını, almak istediği şeyi alamadığını ve e, sadece bir açıklama istediğini, aslında ona çok güzel şeyler sunduğunu ama karşıdaki kişinin gene kendi içinde bir alanı olmadığı için ve onu nasıl sunacağını, onun ona istediği sevgiyi nasıl sunması gerektiğini bilmediği için bir iletişim bozukluğu olmuş. Dolayısıyla da e, bir ilişki bitiyor. Yani e, güzel bir paylaşım yapılan bir ilişki bitiyor. Bana da onun hakkında bir fikri sorduğunda ben onun hakkında da bir şey söyleyebildim. Çünkü gene geçmişimde buna benzer bir şeyler olabildi. İnsanları e, analiz ettim, tecrübe ettim, kendi içimde bu olayları özümsedim. Buna benzer bir şey olduğu için sunabildim. E, çünkü hiçbir şey yaşayamasak Ancak e, bir öngörü olabilir. Fakat bu sunduğumuz öngörüler karşımızda başka bir e, açılım yaratabilir. Yani olumsuz bir açılım da yaratabilir. Çünkü o insanın o şeyi duymaya çok ihtiyacı oluyor ve size geliyor. Sizin söylediğiniz bir şey onda böyle bir tanrısallık etkisi yaratıp onun hayatında farklı bir çözümlemeye yol açabilir olumsuz anlamda. Çünkü bunu nasıl kullanacağını bilemez. Ya da aklının bir köşesinde bizim söylediğimiz bir şey onda e, gerçekten salt bir doğru olarak da kalabilir. Dolayısıyla bunlar hassas şeyler olduğunu düşünüyorum. Eskiden e, tabii ki de daha e, çok daha içimden geleni direkt söylerdim ama şu an daha çok dinleyip, özümseyip, eleyerek bir şeyleri sunmanın karşındaki insanımızın e, ne kadar farklı bir insan türüyse onu algılama kapasitesi de çok farklı oluyor. Duygusallığı çok farklı oluyor. Onu işleyebilme yetisi çok farklı oluyor. Onlara yönelik olarak da sunmak evet daha farklı bir izlenim yaratıyor gerçekten. Sonra başka bir arkadaşım anksiyete geçiriyor yoğun bir şekilde ve e, eskiden çok güçlü bir şekilde her şeyi hallederken bir kadının arkadaşım hallederken, her şeyin üstesinden gelirken, e, üniversite zamanında yalnız kalıp birçok şeyi başarırken, kendine sosyallik alanları da yaratırken, bir iş olasılıkları da yaratırken, hayatına kendisinden yaşça büyük ve belki hiç tahmin etmediği bir insanla tanışıp bir anda yaşadığı bir evlilik ve ona gerçekten çok büyük bir sevgi, aşk duyması, karşılıklı olarak birbirlerine duymaları. Ama bu kişinin sürekli işinden dolayı seyahat etmesi ve arkadaşımın da e, önceden ettiği dua, işte ben hani evimde yalnız kalmak istiyorum, yalnızlığa ihtiyacım var demesi. Fakat şu an e, o evliliğin onda yarattığı o farklı etki neticesinde, yani aslında ihtiyaç duyduğu sevgi, korunma potansiyelini o kadar ruhunda hissedip sarmalamış ki e, o kişi iş seyahatine gittiğinde onun eksikliğini o kadar fazla hissediyor ki bununla nasıl başa çıkması gerektiğini bilmiyor. Oysa ki önceden ettiği bu duayı şu an yaşıyor. Yani aslında kendi gerçekliğini ve kendi ihtiyacının e, getirdiklerini yaşıyor. Ama e, bunu fark etse de bununla da e, nasıl hayatına dair yorumlayacağını bilemediği için o da anksiyete ve yoğun bir kaygı, panik atak, yalnızlık e, ihtiyacı içerisinde oluyor. Aslında bu onun ihtiyacı ama onun belirlediği bu ihtiyaç ona iyi gelmiyor. Dolayısıyla bu sıkışıklığa yönelik konuştuğumuzda da e, gene hani geçmişimle yönelik ve şu an benim de yaşadığım anlatacağım size şeylerle harmanlayınca bir şey sunabiliyor oldum ona gene. Ama günün sonunda aslında talep ettiklerimiz e, ve önceden ettiğimiz dualar, duaların şu anki hayatımızda geçerli olmaması, yani bizim e, mutlu olacağımızı zannettiğimiz bir duanın şu an geçerli olmuyor olması, gerçekten bizi mutlu etmemesi de apayrı bir gerçeklik yaratıyor insanda. Çünkü biz bir yıl önceki insan değiliz. Biz bir gün önceki insan da değiliz.
Sürekli insanoğlunun arayış içerisinde olması ve içinde e, bizim gerçekten kapalı olan çok fazla yönümüz var. Keşfetmediğimiz, belki travmalarla, belki çocukluğumuzla ve bunu yolculukta bir olay, bir kişi, bir söz, bir yorumun direkt böyle bir kapı kilidi gibi açtığı ve zihnimizde de farklı bir şekilde algıladığımız gerçeklikler mevcut oluyor. O yüzden bu hayat akışı, işte hayat yolculuğu kıymetli. Olanı olduğu gibi kabul etmek de kıymetli. Çünkü zaten karşımıza çıkan e, hiçbir şey tesadüfi olarak da çıkmıyor. Yani bunu çok böyle spiritüel bir anlamda söylemiyorum ama e, işte bizim kontrolümüz yetisinde olmanın dışında hayatın bize e, bizim bu algılarımızın da dışında çok daha geniş bir kolektif olarak sunduğu şeyler var. Yani biz kendi sınırlarımız e, neticesinde yaşıyoruz. Görüp genişleyebildiğimiz kadar, kendimize alan yaratabildiğimiz kadar var edebiliyoruz ya. Bu hayatın sonsuz olasılıkları var. Ve biz e, işte e, insan olarak egomuz, kibrimiz ya da bir şeyleri ele alma hakimiyetimiz neticesinde bunları çok sıkı sıkı tutunuyoruz. Oysa ki e, belki güvenmeyi tercih ettiğimiz e, bir dünyada olasılıklar gitgide artıyor olacak. Yani benim bu üç arkadaşım aslında benim toplamımdı. Yani bu üç kişi benim aslında. Ki o yüzden onlara ben bir şey sunabildim. Bunlara bir şey sunabildim. E, ama kendi içimde sıkıştığım alanlar da oldu. Çünkü e, onların bana bir şey sunmasıyla ben kendi içimde bir şeyleri yorumlama imkanı buldum. Ve bana yeten, yetmeyen ya da benim daha önce çözümlemediğim, belki bu hayat akışında geri planda bıraktığım bazı şeyler olduğunu fark ettim. Hepimiz böyle içsel açılımlar yaşayabiliyoruz aslında. En basitinden, en basitinden diyorum çünkü şey oluyor. Ee, insan artık bu mistik şeyleri görebildiğinde ve hayata da güvenebildiğinde e, yaşadığı bu olayların birbirine benzemesi ve daha böyle sürpriz şeyler yaşıyor olmasını çok daha artık e, özümsüyor ve normalleştiriyor. Onun da hayatımızın bir parçası olduğunu fark ediyor ve şey oluyor hani, evet ya hani böyle bir şey var. E, mesela melek kanatları, onu ben e, başka bir videoda anlatmak istiyorum. Bu Berikala Erikli diye bir mesela bir yazar var. Kendisi meleklerle iletişim kurabileceğimizi söylüyor. Yani ruhani anlamda. Ve dolayısıyla o meleklerin de iletişim kurmanın neticesinde belki yolda gördüğümüz bir sayı ya da bir e, kuş tüyü ya da e, birisinin söylediği bir sözle o içimizdeki tamamlanmanın gerçekleşebileceğini belirtiyor. Bunu daha sonrasında anlatacağım mesela. E, bununla beraber şöyle bir şey oldu. İnsan böyle yeterlilik, yetersizlik hissiyatı içerisinde oluyor ya. Ben e, daha öncesinde işte birçok mülakata girdim. E, gerçekten bir sürü tecrübe yaşadım. Bir sürü insanla e, konuştum. Bilerek kendime bu alanı yarattım. E, çünkü neyi isteyip istemediğimi karar vermem için bu bütün uçlar arasında gidip gelebilmiyor olmam lazım ki kendi içimde bir dengeye girebileyim. Dolayısıyla da e, çok fazla etkileşimde bulunup, yaşayıp, deneyimleyip, tecrübe ettim.
E, kendi yaşım neticesinde. Ama e, daha belki zibilyon tane olasılık var. Daha yaşayacağım bir sürü şey var eminim ki. Bunun için de heyecanlıyım. Bu belirsiz olasılık bir yandan beni mutlu ediyor. Hayatıma dair yaşayacağım. Çünkü zaten belirli olması çok mümkün değil. E, çünkü yarın dediğim gibi bambaşka bir insan olacağımız için bana getirdikleri ve olayları özümseme şeklim de değişecek. E, bu aralarda bu kaygıyı yönetememeyle ilgili, kendimle ilgili bir şey yaşıyorum. Böyle sıkışıyorum falan. Ama hayata güvenme noktasında da karşıma bir örnek veriyorum. Bir anda bir insan çıkıyor. Diyor ki bana, e, konuşuyoruz, konu konu açıyor ve diyor ki bak diyor, ben diyor e, evim yoktu. Biz diyor yeni evlenmiştik. E, ve işim de yoktu. Eşim bana güvendi. Çünkü diyor insan içerisinde o güvenci hissediyor. Ben diyor hayata güvenmeyi tercih ettim. Çünkü her zaman elimden geleni yaptım diyor. Ve Allah'a güvenmeyi tercih ettim. Hayata, evrene, artık ne diye e, hani isimlendirmek istersek. Sonrasında üzerimden o yükümlülüğü atıp daha rahatlamayı tercih edip yolda kendi gene elimden geleni yaptığımda, kendi sorumluluğumu kendim aldığımda ve yapamayacaklarım yönelik de daha özgür bir düşünceyle e, hayata bunu e, verdiğimde e, gerçekten zamanla evimi de aldım, işimi de aldım, müdür yardımcısı olarak da atandım dedi e, ve hatta bir çocuğumuz oldu dedi. Şimdi bu benim tam ihtiyacım olan bir zaman diliminde karşıma çıktı aslında. Kendi içimde hayata güvenmek, bu egomuzun, kibrimizin de bize getirdiği şeylere tamamıyla derin bir nefes alıp salmak, hayata karşı tekamülde olmak kavramlarımı içimde içselleştirirken karşıma bu insanın çıkması tesadüf müydü sizce? Değildi. Çünkü bunu benim duymam gerekiyordu. Bir şekilde duymam gerekiyordu. O da tam o anda gerçekten doğru insandı. Kendi içimde bunu özümsediğimde evet yapmam gereken buydu. Bunun hemen öncesinde, çünkü bunu duymamın hemen öncesinde e, bu kaygı, anksiyetenin getirdiği bendeki şeyle beraber bende huzursuz bacak sendromu oluştu. E, ve ben bunu daha önce e, tecrübe etmedim. Günlük hayatımda tecrübe etmedim. Uyku anlarımızda hani bu uçurumdan düşüyor gibi bacağımızın atması durumları çok fazla oluyor. Ki ben çok rüya gören bir insanımdır. Rüyalarımı da hep hatırlarım. Rüyanın içinde rüya, rüyanın içinde rüya görürüm. Bazen e, böyle uyanmakta bile zorlanıyor olduğum olur. Yani bilinçaltı çok yoğun bir şekilde bir verileri işliyor. Ve bu bilinçaltında, bilinç üstümde de e, bazı gerçeklere yönelik bana bir yol gösterici oluyor. Bana simgeler veriyor. Ve herkes rüyasını okuyabilir aslında. O simgeleri, sembolleri de okuyup özümseyebilir. Ve ona göre de hayatına e, belli bir yön verebilir. Ben de rüyalarımın bana ne getirdiğini daha iyi anlamaya başladıkça da bu yön verişler bende daha farklı bir açılımlar yarattı elbette. Bu tabii çok zaman aldı.
E, ilk başlarda çok yoruyordu. Yani rüyamda yaşadığım şeylerin bende huzursuz bacak sendromu yaratması artık gerçek hayatta olur hale geldi ve ben gerçekten ne bacağımı ne kolumu kontrol edebiliyor hale geldim. E, işte magnezyum kullanmak, rahatlamak, melatonin kullanmak gibi adımlar her zaman var. Ama bunlar da işe yaramıyor. Çünkü zaten hastalıkların temeli de bu vücudumuzun bize bir şeyleri dile getirme şeklinin temeli de hep ruhsal olarak bir şeyler. Yani psikolojik de olabilir. Yani bizim bir şeylere çok fazla yüklenmemiz ya da bedenimizin şu an sen buna hazır değilsin. Hani Nur, Ayşe, Fatma sen buna hazır değilsin. Kendini biraz rahat bırak. Şu an bu doğru zaman değil deme şeklidir yani. Ee, hayatımızda çünkü birden fazla şeyi aynı sorumlulukla ve geliştirdiğimiz bu personaları aynı sorumlulukla yerine getirme çabası zaten yeteri kadar yıpratıcı ve yorucu. Hepsine e, üstlendiğimiz her şeye potansiyelimizi vermek durumunda kalıyoruz şu güncel hayatta. Vermek durumundayız. İşimizin getirdikleri de, e, eş getiri, getiriminde, seçiminde de, ailelerimizde de, arkadaşlık ilişkilerimizde de bunu zaten hep yaşıyoruz. Dolayısıyla bu zaten yeteri kadar yıpratıcı. Demek ki benim hayatımda da bu başka bir şekilde dile gelmek zorunda kaldı. Vücudum artık o kadar belki kabul edemedi ki bunu. E, huzursuz bacak sendromuyla bunu dışarıya vurmaya çalıştı. Şimdi e, bunlar yaşanınca insan tabii ki de çok kontrol edemediği için çok kötü hissediyor. Yani o an çok sıkışık ve hatta yeri geliyor ben aptal mıyım, neden böyle bir şey oldu falan gibi şeyler oluyor. Aslında bunun, bununla hiçbir ilgisi yok. Hayatımızı yorumlamakla ve kendi zamanımızı e, bir ortaya koymamızla ilgisi var. Doğru zamanımızı ortaya koymamızla ilgisi var. Tamamıyla bu. Yeterlilik, yetersizlik hissiyatı değil. Dün e, ben ehliyet sınavına girdim. E, ama daha öncesinde de girdim. Fakat e, mesela ben motor ehliyeti aldım. Motor arabaya göre daha zordur. E, çünkü gerçekten o risklidir yani. Sizsinizdir yani o an. O an bir şey olsa motor kayabilir. E, en ufak bir dengesizlik yaşanabilir. Dikkatinizden dolayı siz arkadaki aracı da öndeki aracı da kilitleyebilirsiniz. Gibi gibi birçok şeyi mevcut. Ve ben motoru arabaya göre daha çok sevdim her zaman. Ve motoru geçtim. E, ondan sonrasında kurs yerindeki de yani çok fazla kadın da yoktu. Hatta tek kadın falandım sınava girdiğimde. E, arabayı da hani ne olur ne olmaz diye almak istiyordum. Aslında çok içimden de almak gelmiyordu ama e, onu da başarmak istemişim. Yani hani onu da almak istemişim. Onu bir başarı olarak görmüşüm ben. Çok istediğim için değilmiş aslında. Başarıyla istemeyi ilişkilendirmişim bir şekilde. Girdim. E, her girdiğimde Normalde şehirler arası yolculukta yaptım. Arabada ben gayet çok güzel bir şekilde kullanıyorum. E, işte örnek veriyorum, derslerde de çok güzel şekilde kullandım. Hiçbir sorun olmadı. Fakat e, sınav kaygısı ve izlenme psikolojisiyle bir şekilde benim huzursuz bacak sendromumun artması ve o an bunu göstermesi benim e, gerçekten bir anda böyle insan kalır ya, adım atamaz ya, nasıl adım atacağını unutursunuz ya. Onun gibi bir hal vaziyet yaşanmasından dolayı bildiğiniz dosyam yandı. Sonrasında ben kendimi kötü hissettiğim için ağladım. Sınav yerinde değil ama böyle bir park yerin, parkta. Çünkü dedim e, neden bunu başaramadım dedim. Kendi üstüme hala vücudumun verdiği tepki dinlemeyip daha fazla gidip neden bunu başaramadım hani. Motoru aldım. İşte sen bir sürü mülakata girdin, sınavlara girdin, İngilizce mülakatlara girdin, her şeyi yaptın Nur. Sen neden bunu yapamadın diye. Tabii sonrasında bunun e, çok daha derinlerine indiğim, o direksiyon başında yaşadığım şeyler bir film şeridi gibi gözlerimin önüne geldi küçüklüğümden beri. E, bunları da özümsemem, özümserken bayağı bir ağladım açıkçası. Çünkü her şeyin bir sebebi var. Yani e, belli ki orada bana bir duygu tetiklen, tetikleniyor yani. Benim orada e, onu kullanmamam gerekiyor. Yani vücudum da zaten bunu kendi belleğinde, hafızasında kaydettiği için bana e, huzursuz bacak sendromuyla anlatmaya çalışıyor. Yani bunun doğru zaman olmadığını anlatmaya çalışıyor. Ben hala diyorum ki sınırlı insan aklımda örnek veriyorum. E, o kadar para verdim de şu olduğunda zaman gitti de şu oldu da bu oldu da diyorum. Ve kendi üstüme gene gelmeye devam ediyorum. Sonrasında fark ettiğimde o an e, kendi kendime şey dedim. Ya dedim, normalde ben sigara içmiyorum, kullanmıyorum ama çok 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 arada yani. Bayağı gerçekten çok arada. Örnek veriyorum beş ayda bir kere, altı ayda bir kere bir daha bir sigara içesim geliyor örnek veriyorum. Çok stresli anımda. Ve o an dedim ki ya dedim şu an keşke dedim bir paket sigaram olsaydı yani. Yanımda olsaydı ben dedim bir tane içseydim ya. Şöyle bir, bir fırt bile çekseydim dedim yani. Ee, bir sakinleşmeye ihtiyacım var dedim. Çok kendi başıma kaldım. Sonrasında işe gidecektim. O sinir sistemimi dengelemem gerekiyordu. Yakın arkadaşımı aradım. Yakın arkadaşım da psikolog. Konuştuk. Ondan sonrasında hem yakın arkadaşım olması, beni tanıyor olması hayatıma dair getirdiği yorumların daha isabetli olmasını sağlıyor elbette. Çünkü kendimi açı-, açtığım çok nadir alanlardan bir tanesi kendisi. Hem de tabii ki mesleğinin getirdiği avantajlarla beraber yorumlayınca, e, benimle hemfikirde olduğunu fark ettim ve rahatladım. Sonrasında telefonla konuşurken kendisi de işe doğru gidiyordu. E, ve bir anda ayağı bir şeye takıldı. E, bir tane bir paket dolu sigara. Açılmamış dolu sigara. Dedi ki ben dedi şu an dedi bir paket dolu bir sigara dedi ayağımı üstüne dedim bastım dedi.
E, ama dedi ben de istemiyorum ki dedi sigara dedi. Ya dedim dur dur dedim ya. Ben istiyorum hani. Ben dedim daha demin dedim ki dedim. Ben dedim bir paket sigara istiyorum. Çok ihtiyacım var. Keşke dedim bir paket sigaram olsaydı da dedim e, bir dedim birisi getirseydi bana dedim. Sen dedim onun üzerine muhtemelen dedim. O bastın. Beni dedim hissettin. Onu dedim sakla. Onu ben dedim senden alacağım. E, yani buna mesela şaşırmadım. Çünkü böyle şeyler yaşadığım benim çok fazla oldu. Onları da diğer videolarda anlatmak istiyorum. Rüyalarımla beraber. Yani ne oldu? Benim ihtiyacım olan bana sunuldu. Ben evet ihtiyacım olan sunuldu. Mutlu oldum, rahatladım. Sinir sistemimi dengeledim. Ee, ve bu ehliyet, araba ehliyet işini ya başka bir kursta denemeye karar verdim ya da ertelemeye karar verdim. Ee, çünkü benim için en iyi olan bu. Çünkü zaten bir sürü süreç içerisinden geçiyorum. Kendime bunu yapmaya da hakkım yok. Kendimi kendimizi var etmemiz için zaten e, çok çabalıyoruz. Yani kendi kul hakkımıza girmenin de bir manası yok. Bu bizim başarılı başarısız olduğumuzu göstermez. Ben evet ehliyeti belki dosyayı yaktım ama motoru geçtim. Örnek veriyorum. E, motor kazası geçirdim. Ertesi gün sınava girdim. Çünkü onu o kadar istiyordum. O kadar özümsediğim bir şeydi. E, ama arabayı geçemedim. Arabayı geçemedim. Sonrasında bir denetmenlik eğitimim vardı. Ona yönelik sınava girdim. E, iş yerinde çalışırken çok az çalışabilmiş olmama rağmen bugün onun sınavında başarılı oldum. E, ve mutlu oldum. Yani kendime yeni bir süreç yaratabilmenin mutluluğunu yaşadım. E, onun haricinde yaşadığım başka mistik olayları da görünce ve hayat tarafından desteklendiğimi görünce iş e, arkadaşın aynı bana söylediği gibi hayata güvenmek noktasına geldi. Aslında hepimiz için bunu yaptığımızda işte e, yani her şeyin bir sebebi sonucu olduğunu anladığımızda daha böyle Matrix'sel boyutta, aynı Matrix filmi gibi, o zaman e, bir şeylere karşı duygularımız daha böyle temkinli, rahat ve huzurlu bir hale geliyor.